Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Merve'nin bugünkü <laughs> Martı macerası.
Martı macerası.
İki kişi Martı. Bebek sahilinde Merve ile sizlerle. Ne güzel sürüyorsun kız.
Sürelim burası. Yol bayağı güzel. Kimse de yok.
Nereye gideceğiz böyle? Buradan herhalde 3. köprüye kadar gideceğiz herhalde.
İstersen dur fotoğraf çekilelim yani.
Tamam, çekilirsin, azıcık daha sür. Hoşuna gitti herhalde martı sürmek. Sen mi sağ sol yapıyorsun direksiyonu? Gazın bitiyor. Elektriğin bitiyor.
Ya bunu nasıl ben ama korna nasıl çalınıyor?
Aşağı basarak. <clears throat> Martı süren kız Merve. Çekilir o, korkma sen.
Emin misin? Üstüme üstüme geliyor.
Evet. Ne güzel sürüyorsun kız.
Ben sürdüğüm zaman sürerim. Ay motor geliyor.
Tekrar merhabalar. Merve ile Martı keyfi. Bebek sahildeyiz. Evet, önümüzde köpek de bize beraber gitmeyi tercih etti, gidiyor.
<laughs>
Yoruldu köpekçiğiz.
Ya ama duruyor.
Bir şey olmazsan devam et. Devam et. Dikkat et, çarpma da. Sol.
Baksana.
Pardon. Görüşmek üzere.